Gökhan Leventoğlu ben. Ergül Kargo Lojistik firmasının İzmir Şube Müdürüyüm. Ambar kargo lojistik sektöründe tekstil, ham madde taşıması yapmaktayız.
Ben Metin Aşçıoğlu. 6 yıldır İzmir'de ikamet etmekteyim ve 6 yıldır ambar ve taşımacılık işinde hizmet vermekteyim.
Şirketimizde çeşitli markalara ait araçlar mevcuttur. İzmir şubemizde 10 adet Atlas marka kamyon bulunmaktadır. Bu aracın performansından gayet memnunuz. 8500 kilogram segmentinde Euro 6 motoruyla çok güçlü bir torka sahiptir.
Manisa'ya giderken Belkava yokuşunu çıktığım zaman araç tonajlı olduğu halde gayet araç akıcı bir şekilde o yokuşlardan çıkabilmektedir.
Günlük ortalama mesela kaç kilometre yapıyor bizim araçlar? 100 kilometrenin altına hiç düşmüyorlar.
Yok, yaklaşık en yükseği yani şöyle diyeyim. Rahat bir 300-400'ü sağlam ama.
Tabii.
Yani.
Yakıt performansı açısından tasarruflu bir araçtır. Özellikle eko modunun olması. Eğer çok basarsan otomatik devreden çıkıyor.
Aynen.
Yavaş kullanırsan eko durumda sürekli gidiyor. Ekonomik yaktırmaya çalışıyor mazotu. Her türlü yol şartlarında, her türlü hava şartlarında kullanıma bakıldığında bize yakıt tasarrufunun geri dönüşünün Otokar Atlaslarının diğer araçlarına nazaran çok çok daha düşük bir düzeyde olduğunu fark ettik.
Şirketimiz açısından da olsun, diğer hani kullanım açısından da olsun, aracın performansı açısından da olsun gayet ekonomik bir yakıt tüketimine sahip bir araçtır Atlas.
Günlük kullanımda personel arkadaşlarımızın aracın içerisinde daha rahat edebilmesini gerçekleştiren çok geniş bir iç hacme sahip bir araçtır. Kliması, geniş ekranlı bilgisayarlı göstergeleri, ekranlı teybi farklı olması sürüşü daha konforlu hale getirdiğini gözlemledik.
Şimdi ben bir kullanıcı olarak Gökhan Bey de söylediği gibi gayet kullanım için bizim için uygun bir araçtır. Klima açtığımız zaman tasarruf sağlamaktadır. Ve hani özellikle direksiyonun rahatlığı, iç hacminin rahatlığı, konforu, koltukların ergonomik olması, aynalarının otomatik olması ayrı bir güzellik sağlıyor bizim için. Ve ben bu yüzden Atlas'ı tercih ediyorum.
Güvenlik açısından baktığınızda hem karşı tarafın güvenliği hem kullanıcı arkadaşlarımızın güvenliğini ön plana tutmaktayız. Bu nedenle bu aracı filomuza katarken bu konuya çok daha fazla önem verdik. Adaptif cruise kontrol, şerit takip sistemi, cruise kontrol hızı sabitliyorsun, 80'e alıyorsun, 80'e geçmiyor. Bir de adaptif cruise kontrol var. O da önündeki arabayla mesafeni koruyor.
Mesela şöyle bir anımı paylaşayım sizlerle. Geçen gün aracımı yükledim.
Aydın'a doğru gidiyordum. Birden önümde aracın biri ani fren yaptı. Ve o refleksle ben de ani bir şekilde fren yaptım. Kendimi önce bir toparladım ve araçtan indim. Baktım şöyle, o araca baktım, kendi aracıma baktım. Çok şükür dedim, kazasız atlattık. Gayet ondan sonra güvenli bir şekilde yoluma devam ettim.
Servis hizmetlerinden çok rahat faydalanabiliyoruz. Müşteri hizmetlerinin geri dönüşleri, servis müşteri temsilcisinin geri dönüşü ve bizlere açıklayıcı cevaplar vermeleri bizi etkilemektedir.
Geçenlerde mesela arkadaşımızın biri hani arıza konusunda bir sıkıntı çekti ve anında 7/24 canlı destek hattına hani anında bağlanabildik ve sağ olsun onlar da gerekli çözümü ürettiler bizlere. Hızlı bir şekilde sorunumuzu hallettik, çözdük. Herhangi bir problem yaşamadık.
Filomuzu Atlas ile yenilemeye devam ediyoruz. Şoför arkadaşlarımızdan aldığımız geri dönüşler bu konuda bize çok ciddi bir yol gösteriyor. Eğer kargonuzu zamanında ve hasarsız ulaştırabiliyorsak, yine şoför arkadaşlarımız günü güvenli, emniyetli ve konforlu bir şekilde tamamlayabiliyorsa biz o zaman işimizi gayet iyi yapmışız demektir.